New York'taki bombalı saldırının zanlısı Afgan asıllı Ahmet Rahami'yi tanıyanlar olaya inanamadıklarını söylüyor. Ailece işlettikleri fast food restoran ve evlerinin bulunduğu New Jersey'nin Elizabeth kentinde arkadaşları ve komşuları şaşkın.
Give free food, nice guy. He was very calm, never gave attitude or anything.
Bedava yemek dağıtırdı, çok sakindi, hiç öfkelendiğini falan görmedim.
Like, it's just shocking to see what's going on right now with all of this.
Şimdi bütün olup bitenleri görmek benim için bir şok. Zamanla daha dindarlaştı, gördüğüm tek değişiklik buydu.
He got more religious. That's the only change I seen.
Daha olgun ve dindar oldu, sıradandı.
More mature, more religious. It was just regular.
Dün polisle girdiği çatışma sonrası gözaltına alınan Rahami'nin son dönemde ailesine yönelik ırkçı yaklaşımlardan şikayetçi olduğu öğrenildi. Ancak şiddete başvurmasının ardında yatan sebebin bu olup olmadığı bilinmiyor.
We see them every day. We say hi to them, and we even buy stuff from their place sometimes.
Her gün görür ve onlara selam veririz. Dükkanlarından alışveriş yaparız bazen. Normal gibiydiler, selamlaşırdık.
By and by. In the evening when we left, is when people had that they were rowdy, but they were a bunch of kids, like
Akşamları işten çıkarken gürültülerinden insanlar şikayet ederdi. Yani bir düzine çocuktular. Çocuklar gibi gürültü yaparlardı sadece.
Yes, 3 o'clock, sometimes later than that.
Bazen gece 3, bazen ondan da geç gürültü yaparlardı.
Yes, yes, was a little too much. But we're not the only ones saying this.
Bu biraz fazlaydı. Fakat bu konuda tek şikayetçi olan bizler değildik.